Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Şu an sizlere Şırnak'tan seslenmekteyiz. KUBA Motor işletmesinin konuğu olduk. Yanımızda işletme sahibi Halit Bey ve oğlu Abdullah Bey bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Halit Bey merhabalar.
Merhabalar, sağ olun, teşekkürler.
Nasılsınız?
Sağ olun, Allah razı olsun. Sizler nasılsınız, iyisiniz?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Abdullah Bey, sizler de nasılsınız?
İyiyim Allah'a şükür. Siz nasılsınız, iyisiniz?
Biz deyiz. Çok teşekkür ederiz. Şimdi Halit Bey, burada verilen hizmetlerinize, tercih edilme sebeplerinize ve KUBA Motor olarak söyleşimize geçmeden önce ekranları başında bizleri izleyen izleyicilerimizi sizleri tanıtmakla başlamak istiyorum. Halit Bey kimdir? Kaç yıldır sektörde hizmet vermektesiniz? Biraz kendinizden söz eder misiniz?
Halit Ayan 1992'den beri bu sektörde çalışıyor.
Hı hı.
Şu an mesela 2009'da KUBA Motor, Aurora bir de kanuni bayi olarak geçmiş olmaktadır.
Evet.
Şu an sektörümüzden memnunuz.
Hı hı.
KUBA Motor'la Aurora Motor sektörlerinden şu an biz hizmet vermekteyiz.
Evet.
O şükürler olsun, Allah şükürler olsun şu ana kadar herhangi bir sıkıntımız.
Şırnak bölge bayisi olarak hizmet vermektesiniz.
Şırnak bölge bayisiyiz.
Evet.
Şırnak merkezde.
Evet. Şimdi efendim verilen hizmetleri geçeceğiz ancak öncelikle ben oğlunuz Abdullah Bey'i de biraz tanıtmak istiyorum.
Tabii.
Abdullah Bey, biraz da sizi tanıyabilir miyiz? Siz kaç yıldır babanızın yanında hizmet veriyorsunuz?
Tabii. Ben Abdullah Ayan, Şırnak 98 doğumluyum.
Hı hı.
12 senedir babamın yanında çalışıyorum.
Evet.
Memnunum işimden. Allah'a şükür.
Evet, artık ustalık derecesine geldiniz.
Ustalık derecesine gelmişim.
Sizinle beraber bir de bu sektörde bu işi yapan bir de kardeşiniz var usta olarak.
Kardeşim var, evet.
O şu anda diğer tarafta motorların bakımını yapıyor.
O da 5-6 yıldır çalışıyor, evet.
Tabii.
Evet, bu şekilde bir aile işletmesi olarak baba ve oğul olarak da hizmetlerinize devam ediyorsunuz.
Evet.
Şimdi Halit Bey, burada verilen hizmetleri biraz daha açalım değerli izleyicilerimize. KUBA Motor olarak sunmuş olduğunuz hizmetler, faaliyet alanları nelerdir? Biraz firma hakkında bilgi verir misiniz bizlere?
Şu an firmamız olarak mesela bir motor sattığımız süreçte yani bu motorun hizmeti olarak vermemiz bizi mutlu ediyor.
Hı hı. Evet.
Yani biz bu mutluluktan gurur duyuyoruz.
Evet.
Herhangi bir sıkıntımız şu ana kadar yok. Motorlarımız geldiğimiz fatura nasıl geliyorsa faturalarımızı veriyoruz.
Hı hı.
Şu an herhangi bir sıkıntımız yok.
Evet.
Bölgemizde herhangi bir herkes bizden memnundur.
Biz bu işi yürütmeye devam etmek zorundayız.
Evet. Şimdi efendim burada bisikletten tutun birçok tarım aletlerine kadar, çeşitli motorlara kadar burada satış hizmeti veriyorsunuz. Bu satış işletmesinin karşısında da bir bakım onarım, bir tamirhaneniz bulunmakta.
Tabii servisimiz var.
Orada da gelen motorlara servis hizmeti veriyorsunuz.
Tabii.
Bakım olsun, onarım olsun, yedek parça olsun.
Şu an elimizde kuba motor, bir de sulak çapa motorları var.
Hı hı.
Artı jeneratör, artı hisar motorları elimizde mevcuttur.
Hı hı. Evet.
Şu an hem onların servisini hem bakımını hem satışını yapıyoruz.
Evet. Yani tarım olsun, jeneratör olsun, sadece motor ya da bisikletle sınırlı değil sizin sektörünüz.
Tarımla ilgili tabii. Tabii bisikletimiz zaten fulldur. Elimizde full bisikletimiz var.
Hı hı.
Yani biz
Farklı faaliyet alanlarda da.
farklı faaliyetlerden biz devam ediyoruz.
Evet. Şimdi Abdullah Bey, bu hizmeti verirken nelere dikkat ediyorsunuz? Dikkat etmiş olduğunuz kriterler nelerdir? Satış olsun, satış sonrası hizmet olsun ya da servis hizmeti olsun. Ön planda tuttuğunuz şeyler nelerdir?
Satış sonrası servis mesela bir motor satışımızda kaydını yapıyoruz.
Hı hı.
Kaydını yaptıktan sonra mesela bir arıza çıktı motordan, garantiden.
Evet. Hı hı.
Onları garantiye gönderiyoruz.
Evet.
Tekrar garantiden bize parça geliyor.
Hı hı.
Mesela lastiği mi patladı motorun? Uzak bir yerden. Mesela gidip motoru getiriyoruz, yanımızda yapıyoruz.
Evet.
Tabii servis olarak biz gitmek zorundayız.
Servis hizmeti budur.
Evet. Bu şekilde yani satış sonrası hizmette garanti kapsamındaysa garantiden bunun hizmetini alıyorsunuz, yaptırıyorsunuz.
Devam ediyoruz. Ha? Evet. Aha.
Garanti kapsamının dışına çıkmışsa da zaten siz burada A'dan Z'ye bütün motor mekanik parçalarının hepsine hakimsiniz.
Evet.
Buradan A'dan Z'ye de motora en iyi, en kaliteli hizmeti veriyorsunuz diyebiliriz.
Aha.
Şimdi Halit Bey, biraz da tercih edilme sebeplerinize değinelim. Şimdi bölge olarak belki sektörde yalnızsınız ama baktığımız zaman Şırnak bölgesinin dışında sizin gibi bu hizmeti veren birçok işletme var.
Tabii, tabii, tabii.
Neden özellikle insanlar Kuba motoru tercih etmeliler? Hani sizi diğerlerinden ayırarak
Ya şu an Küba Türkiye genelinde yani yükselmiş bir firmadır.
Evet.
Yani millet vatandaş olarak, müşteri olarak gelip bu motorları bizden istiyor.
Evet.
Tabii biz de firmamızdan Kuba Motor, Aurora Motor olarak, sektör olarak biz de bu bölgeye sevk etmek zorunda kalıyoruz.
Evet.
Bu satışlarımızı devam ediyoruz.
Evet. Bölgede gerçekten ciddi bir hizmet veriyorsunuz. Her yıl düzenli olarak toplantılar olsun, fuarlar olsun.
Tabii. Tabii, tabii. Tabii. Tabii.
Buraya da katılıp burada da firmanızı yine prestiji bakımından halka sunuyorsunuz.
Tabii. Tabii biz toplantılara geçiyoruz, biz fuarlara geçiyoruz, biz bütün Türkiye'deki bizi Sektörler olarak birbirimizi tanımak amacıyla biz fuara geçiyoruz.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Motorları tanımak için fuarlara gidiyoruz.
Evet.
O artı toplantı olarak mesela bizim toplantılarımız oluyor. Yani bayi olarak birbirimizi tanıtmak için, birbirimizi görmek için, birbirimizle daha diyalog olarak girmesine vesile olması nedeniyle biz giriyoruz.
Evet. Evet. Bu şekilde aktif olarak da yine diğer firmaların toplantıları olsun, fuarları olsun bunlara da yine katılım gösteriyorsunuz.
Tabii. Tabii.
Şimdi efendim halihazırda burada firma sahibi olarak hizmetlerinize devam ediyorsunuz. İki oğlunuzla beraber artık onlar da ustalık derecesine geldiler. Peki önümüzdeki yıllarda bu sektörle ilgili yapmak istedikleriniz nelerdir? Yani hedefleriniz, hayalleriniz nelerdir?
Ya şu an hedeflerimiz mesela daha iş yerimizi, daha sektörümüzü yükseltmek, Allah'ın izniyle yükseltmek için mücadele ediyoruz.
Evet. İnşallah. Hı hı.
Bunlardır.
İşletmeyi genişletip daha çok insana hizmet vermek, daha fazla ürüne hizmet vermek gibi projeleriniz var.
Tabii. Tabii. Tabii.
Ancak tabii ki bugünkü vermiş olduğunuz hizmet kalitesinden ödün vermeden bunu devam ettirebilmek çok çok önemli.
Tabii. Tabii.
Şimdi Abdullah Bey, artık ikinci kuşak olarak siz devam ediyorsunuz. Babanızdan aldığınız bayrakla kardeşinizle beraber hem satış olsun hem servis olsun bu iki tarafta da işletmenin bütün artık yükü sizin omuzlarınızda diyebiliriz. Peki siz genç bir girişimci olarak babanızdan aldığınız bu bayrağı nereye taşımak istiyorsunuz? Yani sizin hedefleriniz nelerdir bu sektörle ilgili?
Benim hedeflerim şu an mesela motosiklet camiasını yükseltmek istiyoruz Şırnak'ta.
Evet.
Daha çok hizmet vermek için az önce siz de söylediniz.
Hı hı.
Hizmet vermek için, müşterilerimi mutlu etmek için.
Evet. En önemlisi o müşteri memnuniyeti, müşterinin mutlu olması.
En önemlisi budur. Hı. Yedek parça olsun, servis olsun. Müşterimizi şey yapmıyoruz. Bir şey mesela nasıl diyeyim size, memnun ediyoruz.
Memnun ediyoruz yani.
Üzmüyoruz. Müşteri, aha.
Onları üzmemek adına buradan elinizden gelen bütün çabayı sarf ediyorsunuz.
Elimizden geleni yapıyoruz.
Hem yedek parça konusu olsun hem motor satışı olsun.
Aha.
Bu konuda en iyi hizmeti verdiğinizden bizim de hiçbir şüphemiz yok. Bu yolda sizlere başarılar dilerken son olarak ekranları başındaki izleyicilerimize, çünkü bu motorlar iki tekerlek üstünde giden araçlar, buradan neler aktarmak istersiniz?
Teşekkür ederiz.
Kısaca tavsiyelerinizi alabilir miyiz?
Şu an bizim tavsiyemiz yani motor bizden çıktığı andan itibaren yani bu motorların daha iyi kullanması, kazasız belasız, yani biz daha seviniyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Ama motoru elimizden verdiğimiz zaman kaza yaptığı anda biz ondan daha üzülüyoruz.
Evet.
Yani bizim müşteriye tavsiyemiz yani motorun hor kullanmaması, normal kullanması, hızlı gitmemesi.
Kaportası insanın bedeni çünkü bu motorda. Evet. Evet.
Budur bizim tavsiyelerimiz.
Evet. Buradan da yine kask
Kask.
Tabii tabii kask önemlidir.
takmalarını yine önerelim. Kesinlikle ve kesinlikle.
Kask biz devamlı motoru verdiğimiz anda mesela müşteriye diyoruz kask bir de koruma almadan motoru kullanmayın.
Evet. Evet.
Biz bunu diyoruz.
Evet.
Herhangi bir müşterimiz gelirse biz bunu diyoruz.
Evet. Evet. Çünkü çok önemli detaylar bunlar.
Tabii.
Can güvenliği söz konusu. Efendim vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Bizleri burada misafir ettiğiniz için ayrıca teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Hizmetlerinizin ve başarılarınızda devamını diliyoruz.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Sağ olun, teşekkür. Biz de teşekkür ederiz. Allah razı olsunuz. Buraya geldiğinizden size teşekkür ediyoruz.
Bizler teşekkür ederiz Halit Bey.
Sağ olun.
Çok sağ olun efendim.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Sizlere Şırnak'tan ve sektörün en iyisi KUBA Motor işletmesinden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz merkez stüdyolarında.